Lord Gamer kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdülaziz. Bugün sizlerle Skywars bölümümüze karşınızdayım. Neden e, önce girdim Skywars'a? Şöyle arkadaşlar, e, yirmi gün boyunca video gelmeyecek. Bunun nedeni Giresun'da olmam olacak. E, bildiğiniz üzere Giresun'dayım, Giresun'da olacağım. Bu nedenle video gelmeyecek. Kusura bakmayın, özür dilerim. Hadi arkadaşlar videoya geçelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi e, sevdiğim bir map'teyim ama şurada olsam, şu adamın yerinde olsaydım keşke şuradan direkt birazcık blok alıp yardırırdım. Ee, Ender Pearl çıkar da yardırmaya gerek kalmaz inşallah. Ee, bu arada F P S'lerim güzel, gördüğünüz gibi otuz F P S alıyordum. Şimdi yetmiş F P S alıyorum, altmış F P S alıyorum. Abi düşme direkt ya, düşecektim, korktum. Şunu al, şunu al. Flash olur direkt şunu. Oo güzel. Şunu at ya. Dursun yine. Aa, benim bir kılıç ve blok çıkarmam lazım. Evet, çıkmadı. Neyse blok çıktı en azından. Kazmayla idare edeceğim ben. Aslında şöyle yapayım ya. Ben şuradan iki tane kıralım, aşağı inelim. Ver bakalım kömür. Bir tane kömür alayım. Aa, ocak. Atalım, ben yukarı çıkayım. Biri gelirse aşağı atarım. Ve geliyor mu? No, gelmiyor. Şimdi şundan şuradan biraz izleyeyim. Demirler aşağıda pişsin. Ben de o arada bir şuradan odun kırayım. Hop, tamam. Buradan şuraya çıkalım. Tahmin ediyorum. Kömür. Pişmiş tabii. Daha pişmiş, tamam. Bir kılıç yaptık artık. Tamam, hadi çıkalım. Şimdi çok geç gidiyoruz ortaya ama herkes öldü neredeyse. Altı oyuncu kaldık. Bak bu beni düşürür gibime geliyor. Şuraya al, şuraya at. Şunu çevir, dursun. İndi. Ha, düşüremem mi ya? Abi düşürecek bir şey de yok bu adamın. Şöyle ben de yardırayım biraz. Aha, Ender Pearl. Adamın Ender Pearl var.
Adamla team olduk arkadaşlar. Oo adamsın ya. Aa. Hop. Bir bakalım. Bir dakika. Çık bakayım. Adam gitti yalnız ha. Hmm. Aa, vallahi bana gelecek şimdi. Bir şey diyeyim mi size? Hop. Görüşürüz bebeğim. Şimdi. Üç kişi kalmışız la. Aha vallahi iki kişi kaldık. Dur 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 dur. Benim bir şeyler almam lazım. Bismillah. Hop hop hop. Kaç kaç. Flash hop. Kaç abi kaç. Şöyle şöyle basalım. Oo öldüm öldüm öldüm. G G. Yavaşla. Abi yemedi ya. Yemek de yemem lazım. Ölmeyeceğim lan. Ölmeyeceğim lan. Ölmeyeceğim lan. Abi alıyorum. Hadi. Alıyorum. Al. G G. Gençler G G be. G G be. G G be. Abi umutsuzken aldım ya. Umutsuzken aldım. G G easy peasy. Evet gençler. Evet. Bir videoda bu kadar sevindim ya.